Zaman çok çabuk geçti ya. Keşke biraz daha kalabilseydik.
Olsun. Ben bir daha getiririm seni.
Söz mü?
Söz. Buradan mı ineceğiz?
Dur.
Ne oldu?
Dilek tutacağım. Ya bizim köyde bir Nevin teyze vardı. O şey demişti. Eğer bir yere ilk defa gidersen orada bir dilek tut, mutlaka olur demişti.
Ne dileyeceksin?
Söylemem. Söylersem dileğim olmaz.
Vapur kalkıyor, vapur kalkıyor. Vapur kalkıyor.
Hadi gidelim.